Şehirler, ruhumuzun izlerini taşıyan mekanlar. Hepimiz içimizde bir anne şehir taşırız. Hangi şehirde gözümüzü dünyaya açmışsak o şehri götürürüz gittiğimiz yerlere. İşte İçimize Açılan Kapılar dediğim şehirler üzerine yazdığım kitabım. Bu kitapta neler var? Mardin var, Bursa var, Urfa var. Benim dünyama girmiş olan birçok şehir bu kitapta yer aldı. Tabii ki İstanbul en başta. Şehirler bizim dünyamızın adeta mimarları. Onları iyi tanıdığımızda kendimizi de çok iyi tanıyacağımızı düşünüyorum. Çünkü bizimle şehirler arasında bir akrabalık, bir ruh yakınlığı var. Bu kitap bu ruh yakınlığının tezahürlerini sizlere aktarıyor.